Emekli maaşlarına son dakika eşitleme zammı açıklandı. Gelen ek zamdan sonra emeklilere Şubat ayında yatacak zamlı maaşlar yine değişti. İşte yeni zamlı maaş tablosu. Emekli zammına zam geldi. S S K BAĞKUR emekli maaşları sil baştan değişti. İşte yeni zamlı maaş tablosu. Milyonlarca emekli Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından dün yapılan yeni açıklama ile zam sürprizi yaşamıştı. Bakan Işıkhan T R T Haber canlı yayınında emekli maaşlarına yeni ek zam geldiğini duyurdu. Söz konusu zam ile memur ve memur emeklisi maaş zammı olan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranına S S K ve B A yumuşak G K U R emekli maaşı zam oranı olan yüzde kırk yedi virgül yirmi altı oranı eşitlendi. Böylelikle emeklilere yüzde iki oranında da zam gelirken söz konusu zam eşitleme zammı olarak anıldı. Gelen son dakika açıklamasının ardından S S K ve Bağ-Kur emeklisi olan emeklilerin maaş zamları bir kere daha değişmiş oldu. S S K B A yumuşak G K U R emekli maaşı zam farkı ne zaman ödenecek, hangi tarihte hesaplara yatacak? Bakan Işıkhan canlı yayında yapmış olduğu açıklamasında, on üç virgül beş milyonu bulan S S K ve Bağ-Kur emeklilerimize bir müjde vermek istiyorum. S S K ve Bağ-Kur emeklilerimizin emekli aylıklarındaki artışı Ocak ayı itibarıyla yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltiyoruz. Böylece tüm emeklilerimizin aynı oranda artış almasını sağlamış olduk. Hiçbir ayrım yapmaksızın tüm emeklilerimize Ocak iki bin yirmi dört itibariyle ilk altı ay için emekli maaşlarında aynı oranda artış sağlıyoruz. Tüm emeklilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ocak ve Temmuz aylarında emeklilerimizin aylıkları artmakta. Temmuz ayında da memurlar için toplu sözleşmenin, S S K ve Bağ-Kur içinde de mevzuat çerçevesinde emekli aylıkları artacak. Teklifimiz resmi gazetede yayımlandıktan sonra oluşan aylık farkları bir haftada ödenecek, diyerek kanun teklifinin resmi gazete ile yayımlanmasının ardından bir hafta içerisinde yürürlüğe gireceğini ifade etti. Emekli maaşlarına ne kadar ek zam geldi, en düşük emekli aylığı kök maaş tablosu kaç T L, ne kadar oldu? En düşük emekli aylığı on bin T L seviyesine yükseltilirken emeklilere açıklanan son ek zamla beraber toplamda yüzde on bir virgül altmış sekiz oranında ek zam verilmiş oldu.